Aslan'dan yine destan sevgili arkadaşlar. Dünyanın en iyi takımı Liverpool'u kendi sahamızda dize getirdik. Harika bir Galatasaray. İlkay'ı harika kullanan bir Okan Hoca. Taraftar tribünlerde gerçekten harika. Geçtiğimiz yıllardaki Mertens etkisini bugün İlkay'da gördük. Rakip savunmadan dönen tüm topları aldı. Osimhen'le uyumu muhteşemdi. Hak ettiğimiz galibiyeti aldık. Son dakikalar bazı problemler yaşadık ama buna rağmen harika bir Galatasaray vardı sahada. Şampiyonlar Ligi'nde yolumuza devam ediyoruz. Ee, Galatasaray ben buradayım dedi. Bodo Glimt maçı var önümüzde. İnşallah onu da kazanıp iyice aldığımız üç puanı perçinleriz. Oyun olarak özellikle ilk yarıda Galatasaray'ı çok beğendim. Yani İlkay takımı bir maestro gibi yönetti. Yani tam bir Mertens etkisi vardı. İkinci yarı oyun değiş oyuncu değişiklikleriyle birlikte Galatasaray biraz oyundan düştü ama ya bunlar olur. Osimhen e, yorulmuştu. Icardi ile değişmesi gayet normaldi. E, İlkay da biraz yorgunluk gözlemledik son dakikalarda ama bunlar olacak. Gabriel Sara, Şallahi ikinci yarı kim girdiyse vazifesini en iyi şekilde yapmaya çalıştı. Dünyanın en iyi takımı Liverpool Galatasaray karşısında çok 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 zor anlar yaşadı. Kutlayacağız. Mutlu olacağız. Ee, artık önümüzdeki Beşiktaş karşılaşmasına bakacağız. Söylenecek o kadar çok şey var ki özellikle de Uğurcan gerçekten harikaydı. Ee, muhteşem kurtarışları vardı maç içinde. Sanırım Galatasaray için doğru bir tercih olduğunu gösterdi. Kendimi de ayrıca kutluyorum. Maçın skorunu bir tek ben bildim. Yarın yayında görüşmek üzere. Bir arkadaşımız daha bizden forma kazandı. on yedide hepinizi bekliyorum. En büyük Galatasaray.